Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni, orada burada birileri. Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni, orada burada birileri. Ankara kalmaz sana, vur kafanı sen taşlara. Dokuz çare olmaz buna, şimdi otur da ağla. Hadi git dönme geri, kapansın yar aşk defteri. Dün gece görmüşler seni, orada burada birileri. Dün Ankara kalmaz sana, vur kafanı sen taşlara. Dokuz çare olmaz buna, şimdi otur da ağla.